İşte geldim babaanne. Beni neden çağırdın buraya?
Git demek için.
Mezarımın başında sana son sözümü söyledim. Artık bu git meselesini dinlemeyeceğim.
Bu boşuna bir gidiş olmayacak aslanım. Bugüne kadar mahrum kaldığın her şeyi alıp gideceksin.
Ne demek bu?
Seni ananla ablanla tanıştıracağım. Her şeyi itiraf edeceğim. Sonra sessiz sedasız gideceksin. Vakti gelince olacağı buydu. Seni feda edemem. Yarını bugün ederim.
Gönül, hala ne olduğunu söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim anne. Ama babaannemin yanına gidince söyleyeceğim. Orada öğrenirsin.
Kızım ne demek o? Derdin ne senin? Korkutuyorsun beni.
Senin de benim de kimseyi korkuttuğumuz falan yok. Aksine korkan taraf oluyoruz genelde. Bak halimize. Babaannem bir telefon etti. Koşa koşa ayağına gidiyoruz. Neden?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Bana mı öyle söylüyorsun?
Yani bana ailemi vereceksin. Ben de hiçbir şey olmamış gibi, Şadoğlu benim hayatımı mahvetmemiş gibi çekip gideceğim. Öyle mi? Peki ya geçmişim? O ne olacak?
Sana geçmişini geri veremem. Ama gelecek günlerini ailenden ayrı geçirmek istemeyen sendin, öyle değil mi? Sana vaktinden önce veriyorum işte. Hem de sonuçlarına gönüllü olarak katlanarak. Bundan sonra ablanın sevgisini tamamen kaybedeceğim. Ama varsın sevmesin beni. Siz sağ olun. Siz güvende olun. Bana yeter.
Hepsi senin yüzünden oldu. Aslan Karahan. Ortada yokken bile başıma iş açar oldun. Herkesi kandırabilirsin ama beni asla. Asla geleceksin oğlum. Emanetini verip ifadeni alacağım.
Ben diyeceğimi dedim. Sıra sende.
Sen diyeceğini dedin ama sıra bende değil. Çünkü sen benim cevabımı merak etmiyorsun. Sen sadece ne diyorsan koşulsuz şartsız yapmamı istiyorsun babaanne.
Ben sizi korumak istiyorum sadece.
Ama kendince bizi korumak yerine kaçmamı istiyorsun.
Adını ne koyarsan koy. Ben torunlarım güvende olsun istiyorum. De bana şimdi. Gidecek misin buradan?
Sultan Hanım bilerek çağırdı buraya. Ailesiyle karşılaştıracak. Aslan'ı gitmeye mecbur edecek. Annenle ablam burada. Azize Hanım seni oyuna getirecek. Oradan hemen ayrıl.
Bir şey demeyecek misin?
En doğrusunu yaptığını düşündüğün anda bile oyun mu oynuyorsun? Kimse bilmeyecek dememe rağmen haberim olmadan beni ailemle karşı karşıya getirip istediğini kabul mü ettireceksin? Şu andan itibaren gitmem için atacağın her adım bizi birbirimizden daha çok uzaklaştıracak. Bu da benim diyeceğim. Gerisini sen düşün.
Sen katilsin Aziz Aslan Bey.
Gönül.
Babaannemin Elif'e ne söylediğini biliyor musun anne? Kazadan dolayı asla anne olamayacaksın. Azat seni hiç istemeyecek demiş.
Elif'i kazadan ben kurtardım. Bir tek çiziği bile yoktu. Niye öyle dedin ki?
Sen önce onun umutlarını öldürdün. Sonra canını aldın ondan.
Haddini aşıyorsun.
Yalansa yalan de. Hepsi defterde yazıyor. Sadece Elif'i değil. Hepimizin hayatını kararttın. Ölmüş kardeşim için bile yalan söyledin yaşıyor diye. Onu kullanarak nikahımı aldın benden.
Ne?
Kes sesini.
Kardeşimi bana getireceğin de yalandı. Ben sana inandım. Sen bile böyle bir konuda yalan söyleyemezsin sandım ama... en kıymetlisini bile ölüme gönderen sen. Bana neler yapmazsın değil mi babaanne? İşlediğin günahlar yüzünden can veremeyeceksin.
Gönülü kandırmak için benim ölmüş evladımı mı kullandın? Sen nasıl bir insansın? Kimsin sen?
Ben sizin atanızım. Başınızın üstündeki çatının sahibiyim.
Sen bizim yaşadığımız cehennemin sahibisin ama evlat benim. Sana birini feda ettim, diğerini etmeyeceğim.
Önce Miran, sonra Aslan. Şimdi de Gönül. Ne oluyor Azize? Sen nerede hata yapıyorsun? Nerede?
Gönül dur! Dur Allah aşkına dur! Gönül dur! Neden bana söylemedin?
Bana fırsatları değerlendirmeyi bilmiyorsun diyordun ya. Miran'la neden boşandığımı anlamıyordun ya. Senin için, sana evladını geri verebilmek için. Ben kardeşimin yaşadığı ihtimaline öyle sarıldım ki. Azize Aslan Bey'e bile inandım. Öyle bir ihtimal hiç yoktu. Bugün bunu daha iyi anladım. Ama bitti. Bu düzende kendimi korumayı öğreneceğim. Artık öyle boş boş hayaller yok. Kendi ayaklarım üzerinde duracağım. Miran'ın boşandığını biliyor muydun?
Gönül, ben sana bunu...
Biliyordun.
Ama sustun. Bana ne zaman söyleyecektin? Söylemeyecektin. Neden? Anne sen?
Senin Miran'dan bir geleceğin yok kızım.
Anne benim binana iten sendin. Ne değişti?
Elif'in kaderini yaşa istemedim. Azat'ın Elif'i asla sevmeyeceği gibi Miran da seni asla sevmeyecek. Nereye gidiyorsun?
Olmam gereken yere. Evime.